Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugünkü haberim on dört Haziran'dan bir İsrail-Filistin haberi. Haberin başlığına göre Filistinli gazetecinin ölümü İsrail ordusundaki soruşturmalarda, incelemelerdeki zayıflığı açığa çıkarmış, ortaya çıkarmış veya üzerine ışık tutmuş. Habere göre Şirin Ebu Akleh Mayıs ayında bir çatışma esnasında İsrailli bir askerin silahından çıkan serseri kurşunla ölüyor. İsabet alıyor ve ölüyor. Şirin Ebu Akleh'in ölmesinde şöyle bir detay var. Kendisi basın görevlisi, gazeteci ve üzerinde de press yazan, basın yazan bir can yeleği var. Buna rağmen başına isabet eden bir kurşunla, serseri bir kurşunla maalesef ölmüş. İşin dramatik yanı şu, o gazetecinin o gün orada tam olarak aynı yerde iki yıl önce öldürülen Dalia Samudi ile alakalı bir haber yapmak için gitmiş olması ve bunun üzerine orada öldürülüyor oluşu. Yine ilginç bir detay, ya ilginç bir detay diyorum ama Dalia da iki yıl önce aynı şekilde yine İsrailli bir askerin e, silahından çıkan serseri bir kurşunla orada yine öldürülmüş. Yani iki yıl arayla aynı yerde aynı olay tekrar etmiş ve bunun üzerine de zaten haberin başında okuduğumuz gibi İsrail ordusundaki bazı zayıflıklar efendim e, gün yüzüne çıkmış, işaret edilmiş olmuş bu zayıflıklara. Haberin detayında Yeştin diye bir insan hakları, İsrailli bir insan hakları organizasyonunun da bu I D F denen İsrail Savunma, Defense Forces, savunma güçlerinin böyle çatışma söz konusu olduğunda, özellikle Filistinlilerle alakalı bir durum söz konusu olduğunda neredeyse tamamen dokunulmazlıkların olduğu, istedikleri gibi ateş edebildiklerini vesaire falan filan söyleyen, bir açıklayan bir rapor yayınlamış bu organizasyon. Haber böyle. B B C buna zayıflığa ışık tuttu diyerek bir tam ahlaksızlık diyemeyeceğimiz fakat işin de hani örtbas edilmesini engelleyecek en azından e, bir cılız ses dahi olsa, böyle muğlak ya da hafif diyebileceğimiz ifadelerle dahi olsa bir haber yapmış. O İsrailli İnsan Hakları Organizasyonu da kendince bir e, ahlaksızlık örneği sergileyip öyle bir raporla İsrailli askerlerin bu tarz durumlarda neredeyse tamamen e, dokunulmaz olduğunu, istedikleri gibi ateş edebildiklerini, herhangi bir sorumluluğa e, tutulmadıklarını raporlamış. Biz bu Batı ahlaksızlığını alalım diyeceğim ama bunu alsak bu, bunun bize de pek bir faydası yok. Biz bu ahlaksızlığı alıp daha ileri götürelim, daha öteye götürelim ki bir işe yarasın.